Şimdi bu harika masalı dinlemeden önce size masalı anlatacağım arkadaşımı tanıştırayım. İşte benim masalı anlatacağım arkadaşım burada. Gördünüz mü? Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Evet, merhaba için bay bay yapabilirsiniz siz de.
Merhaba.
Bu sevimli kahraman böyle kocaman en şişman ayıcığım ben diyor.
Merhaba.
En şişman ayıcıkla birlikte masal anlatacağız. Şimdi masalımızı artık yavaş yavaş beni dinlemeye hazırlanabiliriz.
Öğretmenim.
Arkamıza yaslanabiliriz. Çizmeye başladığımız zaman tekrar masamıza yaklaşacağız zaten. Rahat bir pozisyon alalım. Dinleme pozisyonu. Evet. Ne kadar rahat oturursak o kadar güzel dinleriz. Unutmayalım. Tamam mı çocuklar?
Tamam.
Evet. Sadece işaret yapabiliriz. Ses yapmayalım öyle tamam mı dediğimde biliyoruz zaten işaretimizi. Harika. Enfes. Evet. Masalımızın adı Ayağına Diken Batan Serçe. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarların birinde çok güzel, harika, yemyeşil, yeşilin her tonunun olduğu bir orman varmış. O ormanda bütün canlılar çok mutlu yaşarmış. Bu ormanın en güzel kuşu da serçeymiş. Serçe bıcır her yere koşar, uçar, zıplar, uçarmış.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Kemal Tuğra, Kemal Tuğra masalımızın içinde konuşmuyoruz bebeğim.
Öğretmenim. Tamam.
Kapat mikrofonu.
Hikaye bitince söyleyeceğim.
Sadece dinle. Evet, sonra soracak.
Hikaye bitince söyleyeceğim.
Tamam, sonra sor sorunu. Kapat, mikrofonu kapat.
Tamam.
Çok güzel.
Tamam.
Şimdi gözünüzün önünde canlandırıyoruz tabii ki masalımızı, değil mi? Çok güzel ormanın içerisinde yaşayan bu güzel serçe uçup oradan oraya konarmış, daldan dala uçarmış, zıplarmış. Şimdi bu zıplayan güzel serçemiz, aa, başına ne gelmiş biliyor musunuz? Çok kötü, ayağına kıymık batmış, bir ağaç dalı batmış, böyle küçük bir ağaç dalı. Ağaç dalı serçemizi çok mutsuz etmiş. Ah kıymık, canım kıymık, neden battın güzel ayağıma diye söylenmeye başlamış. Söylene söylene uçarken Ormanın içerisinde çok şirin, cici, tatlı bir evi olan yaşlı, sevimli bir teyzenin evine gitmiş. Teyze evinin önünde çok güzel bir ocak kurmuş, mis kokulu ekmekler yapıyormuş, mis gibi kokuyormuş ekmekleri. Bu ekmekleri pişirirken serçe yanaşmış bu teyzenin yanına. Tatlı teyzem, güzel teyzem, başıma neler geldi biliyor musun? Ayağıma kıymık battı canım teyzem, kurtarır mısın beni demiş. Aa, teyze hemen serçenin yardımına koşmuş. Tabii ki kurtarırım. Seni kurtarmaz mıyım? Gel bakalım elime, seni bir güzel seveyim demiş. Teyze almış serçeyi, yumuşak yumuşak sevmeye başlamış. Severken sessizce serçenin ayağından kıymığı alıvermiş. Serçe çok sevinmiş, çok mutlu olmuş. Güzel teyzem, tatlı teyzem, sen bunu al, bu kıymığı sakla benim için. Ben uçacağım, geleceğim, kıymığı geri alacağım senden. Ama benim kıymığıma zarar verirsen bu sıcak mis gibi kokulu ekmeklerinden bir tanesini hop diye alırım demiş. Sonra serçe uçmuş, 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 gezinmeye gitmiş. Teyze beklemiş, serçe yok, beklemiş, serçe yok. Aman demiş, bu kıymığı ne yapacak bu serçe? Atayım bunu da odun ateşleriyle beraber yanıversin demiş. Yakmış kıymığı. Serçe gelmiş. Canım teyzem, güzel teyzem, nerede benim kıymığım? Aa, kıymık yok. Kıymık yok ki. Yandı gitti. Ekmek yaptım ben onunla demiş. Ama serçe çok üzülmüş bu duruma. Onu ben sana emanet etmiştim. Sen benim emanetimi yaktın demek. Alıyorum ekmeğini, gidiyorum işte demiş ve mis kokulu ekmeklerden bir tanesini almış, uçmaya devam etmiş. Uçmuş o güzel ormanın üzerinde, uçmuş, uçmuş. Aa, bir de ne görsün? Koyunları, keçileri otlatan bir çoban görmüş. Çobanın yanına yaklaşmış yavaşça süzülerek. Çoban, çoban kardeş sen ne yapıyorsun burada? Ne güzel koyunların, keçilerin var senin böyle. Bu ekmeğimi saklar mısın benim? Ekmeğimi sana vereceğim ama ben gelmeden sakın yeme. Ben gelmeden ekmeğimi yersen bu koyunlarından en güzelini alır kaçırırım demiş. Çoban da tamam demiş, sen ekmeği bana bırak, ben onu yemem sen gelmeden. Zaten ben burada çok bekleyeceğim demiş serçeye. Sonra serçe yine uçmuş, gitmiş, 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 dolanmış. Çoban beklemiş, beklemiş.
Serçe yok. E çoban acıkmış artık. Mis gibi kokan ekmeğe bakmış. Ya demiş bu küçücük serçe benim koyunlarımı nasıl taşıyacak? Ben bu ekmeği yiyeyim mis gibi. Hmm, şuradan da koyunlardan, keçilerden süt sağayım. O sütle beraber ekmeği bitireyim demiş. Evet, yemiş ekmeği sütle birlikte. Eyvah, serçe yine gelmiş. Serçe demiş ki nerede benim ekmeğim, emanetim? Çoban çok acıktım serçe kardeş, yiyiverdim ben onu. Ne olacak sanki demiş. Ama serçe bu duruma da çok üzülmüş. Ben sana onu emanet etmiştim. Sen onu neden yiyorsun? Çok üzüldüm. Sana demedim mi koyunlarından en güçlü olanını, en besili olanını alırım demiş. Serçe koyunu sırtlamış üstüne, uçmuş, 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 uçmuş. Aşağıda çok güzel bir eğlence görmüş. Bakmış orada bir düğün var. Düğün ahalisine doğru inmiş koyunla beraber. Aa ne görsün bir de. Bir de ne görsün? Orada çok güzel gelin gelini ağlıyor. Çok güzel bir düğün var, damat çok güzel, mutlu. Gelin çok mutsuz. Ama herkes yiyor, içiyor. Yemekler bol bol. Bunlar benim koyunuma iyi bakarlar demiş.
Öğretmenim merhaba.
E, merhaba, dinlemeye devam ediyoruz çocuklar beni. Sonra düğün sahibine demiş ki sen benim koyunuma bakar mısın? Ben biraz uçup geleceğim. Tamam demiş koyun sahibi.
Öğretmenim merhaba.
Senin demiş, hemen koyununu alırız, saklarız, sen gelince de sana veririz demiş. Sonra serçe uçmuş gitmiş bunlara güvenerek. Aa, sonra koyun düğün sahibi ne olsa düğün sahibi çok kalabalık bir e, ahaliyle karşılaşmış. Eyvah demiş, yemeğimiz yetişmeyecek. Bu serçenin koyununu keselim yiyelim.
İzliyorum.
Eyvah, düğün sahibi koyunu kesmiş mi? Kesmiş, biliyor musun? Kesmiş, yemişler, düğün sahibine bir güzel kavurtmuşlar bunu, yemek yapmışlar, vermişler.
Öğretmenim.
Eyvah eyvah, serçe çıkmış gelmiş. Nerede benim koyunum? Düğün sahibi demiş ki koyun yok. Ben de senin gelinini alır kaçırırım demiş. Sen benim koskoca gelinimi nasıl kaçıracaksın küçücük serçe demiş düğün sahibi, gülmüş serçeye. Serçe de gelini almış, kaçırmış, uçmuş yukarılara, uçmuş, uçmuş, uçmuş yükseklere. Gelin gitmiş.
Sonra aşağıda bir susamış bir çeşme görmüş serçe. Hemen suya yanaşmış. Oh, şuradan bir su içeyim demiş. Gelin de suyun yanında beklerken bir ağlama sesi duymuş. Bir davulcu oturmuş hüngür hüngür ağlıyor. Aa, serçe demiş ki neden ağlıyorsun sen? Ne oldu? Davulun da çok güzelmiş demiş. Serçe davula kısmet işte üstüne almak istemiş. Bu benim olsun demiş. Bu davul benim olsun. Çok istiyorum davulu demiş. Çoban, davulcu bir bakmış, davulcu bir bakmış yanında gelin var. Gelini sana vereceğim, davulu bana ver demiş serçe. Ağlayan davulcu bir anda gülmeye başlamış. Neden gülüyormuş biliyor musunuz? Çünkü zaten bu gelinle evlenmek istiyormuş. Gelini başkasına vermeye çalışıyormuş babası. Davulcu çok seviyormuş meğer bu kızı. Serçe bunları birleştirmiş. Davulcunun davulunu da almış, yukarılara uçmuş, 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 başlamış davulunu çalmaya. Dum bada dum dum, dum bada dum dum.
Öğretmenim, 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 öğretmenim.
Dum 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 derken dikeni verdim, ekmeği aldım, ekmeği verdim, koyunu aldım, koyunu verdim, gelini aldım, gelini verdim, davulu aldım, dum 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 diye davuluna kavuştuğu için çok mutlu olmuş.
Öğretmenim. Hayır. Masalın oradaki ilgili bir şeyleri e, en beğendiğiniz şeyi çizebilirsiniz dedi.
Çok mutlu zamanlar yaşamışlar. Gökten üç tane elma düşmüş çocuklar. Bir tanesi sizin masalı dinleyen güzel çocukların başına, bir tanesi
Öğretmenim boyamayı ne zaman yapacağız?
masalı anlatan benim başıma, bir tanesi de emanete çok iyi bakan insanların başına gelmiş.
Ya bitti.
Evet, şimdi bu masalla ilgili resmi şimdi yapıyoruz.
Bir şey daha.
Bana gösteriyor. Masalın en sevdiğiniz yerini çiziyorsunuz. En sevdiğiniz yerini. Sonra ben size, siz çizerken sorular soruyorum. Kime sormuşsam, kimin ismini söylemişsem o cevap veriyor. Anlaştık mı? Anlaştık işaretini göreyim. Harikasınız. Anlaştık işaretine bayıldım, evet. Masalı beğendiniz mi? Beğenenler kalp yapsın masalı beğenenler.
Evet.
Evet, ben de çok beğenmiştim bu masalı ilk duyduğumda. <laughs> Harikasınız, çok güzel. Peki şimdi hemen masalla ilgili sorular gelsin o zaman size, tamam mı? Birinci soru, birinci soruyu hemen.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Efendim Tuğla?
Öğretmenim. Bitirdim. Öğret ben korku hikayesi seviyorum.